Herkese merhaba. Video çekmek için kameranın karşısına oturdum. Fakat öncesinde kısacık bir videoyla adımı neden değiştirdim, Elif Yay Beğenmiş'i neden Tezer Beğenmiş yaptım, bunu açıklamak istiyorum. Aslında ben bunun tamamen kişisel bir şey olduğunu düşünüyordum ve sizin merak edeceğiniz aklımın ucundan bile geçmemişti. Bu nedenle bununla ilgili bir açıklama yapmadan direkt adımı ilgili yerlerden değiştirerek bu değişimi gerçekleştirdim. Fakat sizden gelen sorular neticesinde anladım ki benim burada da bir açıklama yapmam gerekiyormuş. Öncelikle ilginiz için çok teşekkür ederim. Ben gerçekten merak edeceğinizi hiç düşünmemiştim. Benim adım Elif, kendimi bildim bileli Elif. Fakat ben hiçbir zaman çok fazla benimseyememiştim. Yani Elif isminin bende çağrıştırdıkları çok fazla benimle örtüşen şeyler değiller. Benim kişiliğimle, benliğimle çok fazla örtüşmeyen bir isim olduğunu düşünüyordum. Bunun yanında kullanmaya da devam ediyordum. Çünkü değiştirme şansım olduğunu bilmiyordum. Yani sadece yazılışında ya da anlamında bir anormallik, gariplik varsa adımızı değiştirebiliriz. Onun dışında kullanmaya devam etmemiz gerekiyormuş gibi geliyordu bana. Açıkçası bunun için özel bir araştırma da yapmamıştım. Bu doğruyla devam ediyordum. Yakın bir zaman önce bir arkadaşım adını değiştirdiğini, yani mahkeme kararıyla adını değiştirdiğini söyleyince çok şaşırdım. Hatta dilekçesini de okudu bana ve o andan itibaren bir dakika bile düşünmedim gerçekten. Tamam o zaman dedim, ben de adımı değiştirmeliyim. Ve adımı değiştirmeye karar verdiğim zaman da ilk aklıma gelen isim Tezer oldu. Elbette ki Tezer Özlü'yü çok sevmemin bununla alakası var. Fakat kelime anlamına baktığım zaman da benle birebir örtüştüğünü düşündüğüm için adımı Tezer Beğenmiş yapmaya karar verdim. Ve beni yakından tanıyan arkadaşlarımın geri dönüşümlerinden de anlıyorum ki gerçekten doğru bir karar vermişim. Çünkü hiç yadırgamadan, hiç garipsemeden kullanmaya başladılar kolayca. İlk soy ismimde Yay da vardı. Yay benim evlenmeden önceki soyadım ve evlendikten sonra onu kullanmaya devam etmiştim. Hazır bir değişiklik yapıyorken onu da kullanmak istemiyorum artık. Çünkü hem yazarken hem telaffuz ederken gereksiz bir kalabalık oluyor orada. Elif Yay Beğenmiş. Tezer olduğu zaman da Tezer Yay Beğenmiş. Gerek yok bence. Kısa ve net olsun. Tezer Beğenmiş olsun dedim. Bu yüzden Tezer Beğenmiş yaptım. Henüz mahkemeye başvurmadım. Çünkü adli tatil var. Adli tatil biter bitmez bu kış bu işi resmiyette de halletmeyi düşünüyorum. Birkaç arkadaşım link gönderiyorlar bana. E-Devlet'ten de bunu yapabileceğimi söylüyorlar. Fakat E-Devlet'ten sadece videonun başında söylediğim gibi yazılışında ya da anlamında bir gariplik varsa E-Devlet'ten düzeltmenizi onay veriyorlar. Oradan kendiniz halledebiliyorsunuz. Benim gibi keyfi bir şekilde normal yazılan ve normal bir anlamı olan ismi değiştirmek istediğiniz zaman mahkemeye başvurmanız gerekiyor ve ben de bu şekilde gerekli düzeltmeyi yapacağım.
Şimdiden özel hayatımda ve sosyal hayatımda da kullanmaya devam ettim. Çünkü zaten adını değiştiren insanların izlediği yolda bu şekilde oluyor. Önce özel hayatlarında, sosyal hayatlarında oturttuktan sonra resmiyette de gerçekten ikinci isimlerini kullanmaya devam ediyorlar. Ben de bu şekilde Tezer Beğenmiş'i resmiyette de yapmadan evvel özel hayatımda kullanmaya başladım. Çok da hoşuma gitti. Bana çok iyi hissettiriyor. Hafiflemiş ve çok heyecanlı ve çok mutlu hissediyorum kendimi yeni adımla. Elif gerçekten bende çok ağırlığı olan, benim kişiliğime çok baskı yapan ve kesinlikle olmadığım bir kişiyi ifade ediyormuş gibi bana bu şekilde geliyordu en azından. Olmadığım bir kişiyi yansıtıyormuş gibi geliyordu bana. O yüzden böyle bir değişikliğe gerek duydum. Gerçekten çok iyi ve çok mutlu hissediyorum. Bu açıklamayı yaptıktan sonra şimdi normal videoyu çekebilirim. Tekrar ilginiz için ve merakınız için çok teşekkür ederim.